Söyle.
Çarşamba, çarşambayı sel aldı. Bir yer sevdim el aldı. Keşke sevmez olaydım, elim boynumda kaldı. Hey çarşamba çarşamba, burada mı kalacaksın? Kızlar soruyor bana, hangimizi alacaksın? Çarşamba darısını, biçerim yarısını. Askere giden pezemek, boşasın karısını. <laughs> Ne yapayım yavrum?
<laughs>
Ben ben tarlada, ben tarlada çalışırdım. Kimseye kalkıp da şöyle çalışın, böyle çalışın demezdim. Bir mana atardım, bir türkü çağırdım. Şimdi bunalılardı. Bunalılardı. Şimdi benim kalktı kız. Ben de onlara bir türkü çağırdım, bir oyna verdim. Hiç bunalması kaybolurdu, tütün kırılırdı.
O öğretmen olan sen miydin?
Ama bir tanesine demedim ki, bir tanesine demedim ki siz niye çalışırsınız, niye çalışmazsınız demedim.
Öğretmen olan. Hı.
Hep tarlada mana atak türkü çağırdım.
Nene biraz daha türkü söyle bakalım.
Ha?
Başka türkü var mı bildiğin?
Yok yok yok.
Türkü var mı başka?
Türkü mü? Ben nelerim var, neler var.
Sö- sö- söyle bakalım.
Ben, ben şimdi bek oğlum. Biz yine, biz yine kızdık, kız yeşil kız yazlardık. Böyle yeşil kızlardık, türkü çağırdık. Anladın mı? Türkü çağırdık, mana atardık. Böyle kalkıp da hepsini yapardık.
Bunları hep dinlersiniz.
Söyle bakalım biraz.
Ha?
Türkü çağır bakalım.
Türkü çağırayım. Gökte uçan teyyare, selam söyle o yare, benden ona fayda yok, baksın başına çare. Elif dedim, be dedim, ben kimlere ne dedim, kuşka nedi kalem olsa yazılmaz benim derdim. Ağlayacağım da geliyor bu oğlum, sizi sevdim. Sevdim, onlara şeker şey bir, bir,
Verdi.
Aldık aldık şeker.
bir, bir,
Ha, verdi mi? Verdi.
Ne,
bir, bana bak, size,
Fazla,
nenemin sırtına
bana bak.
fazla bana bak.
yastık falan koy istersen.
Bak bak, size bir çay yapıyorsun.
Fazla, fazla, fazla yeme.
Nene, şeker aldık, şeker yeter bize.
Bir şekerden ne olur?
Bana bak. Şşş, hey.
Ha.
Fazla şey etme, kalp rahatsızlığı var, sıkıştırma fazla.
Ev üstüne ev yaptım. Çıktım yollara baktım. Baktım yarim geliyor. Çifte lambalar yaktım. Gökte uçan teyyare, selam söyle o yare. Benden ona fayda yok. Bulsun başına çare. Ben, ben hiç çekinmezdim. Böyle kendi kendime ya oğlum. Teyip çala, yavcı çala, ben kalka, kimseyi tanımazdım, <laughs> oynadım. Ben oyunu da çok severdim. Türküyü de çok severdim.
Buradan beri alabilir miyim?
Mana atmayı da çok severdim. Öyle biz şöyle yapardık. Oğlanlar geliydi. İnsan oluyor. İnsan oluyor. La ilahe.